Arkadaşlar merhaba. Bugün sevgili dostum aynı zamanda kendisi Selma Atay İslam'la birlikteyiz. Uzman doktor. Her konuda bilgili olan benim ender gördüğüm doktorlardan biri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. İltifatlarınız için siz mi tutacaksınız?
Ben tutayım. Siz yapmayın.
Tamam.
Şimdi şöyle, iltifat değil bunlar gerçek. Çünkü yaşayarak gördüğümüz çok şey var. Sevgili Selma Hanım'la biz bir konu konuştuk ve kendisinden rica ettim. Doktor olarak çok ilginç bir şey söyledi. Şu anda da size söyleyeceğim. Ama ondan evvel şu tek mikrofon olayını açıklayayım. Arkadaşlar çift mikrofon kullandığımızda yaka mikrofonu maalesef arka sesler, araba sesleri ve araç sesleri giriyor. Siz daha önce rahatsız olduğunuz için tek mikrofon kullanıyorum. Bunu belirteyim. Ondan sonra da asıl konuya girelim. İnsan ömrü 90 yılın üzerine çıkıyor. Şimdi bunu Selma Hanım'dan duyduğumda çok şaşırmıştım. Bir doktor tıp insanı olarak söyledi ama sonra açıkladı. Sizin de duymanızı istiyorum çünkü bu sizin hayatınızla da ilgili. Ve sevgili Selma Hanım, insan ömrü çok yakın gelecekte uzamaya da başladı. 90 ve üzerine nasıl çıkacak?
İnsan ömrünü uzatmanın artık birçok bilimsel çalışması var ve son yıllardaki çalışmalar diyor ki insanların hastalıklarını tedavi edelim ama insanların hayatını hastalanmadan yaşadıkları süreci nasıl uzatalım? Longevity çalışmaları dediğimiz çalışmalar bunlar. Ömrü, hücrenin ömrünü uzatarak uzatabiliyoruz. Mesela sizin genetiğinizde bir ailesel şeker hastalığı ya da kalp hastalığı var ve bunlar erken ölüme sebep olan hastalıklar.
Hastalık.
Biz bu hastalıkların genetik aktarımının etkisinin ortalama %30'larda olduğunu gördük. Eğer siz şeker hastası ya da kalp hastası bir aileye sahipseniz ama %30'luk bir genetik aktarımına uygun bir şekilde bu aktarımı bir ön uyarı olarak görüp buna uygun vitamin, mineral takviyelerinizi, hücrenizin ömrünü uzatacak takviyeleri ve beslenme tarzını ve aynı şekilde yaşam tarzınızı buna göre düzenlerseniz hücrelerinizin ömrü uzuyor ve siz bu hastalıklara yakalanmıyorsunuz. Yani epigenetik faktörler dediğimiz %70'lik çevresel faktörler bizim elimizde. Tedavi bazında da şunlar var. Artık eksozom teknolojisi dediğimiz kök hücre tedavileri var. Kök hücrelerle enjekte edildiği bölgede bu kök hücreler olması gereken fonksiyonu o hücrelerin yerine getirmesini sağlıyor. Yani hastalıklı bir doku var. Siz kök hücreyle bu dokuyu onarmaya yönelik uyarılar veriyorsunuz. Yenilik olarak o bölgede yenilenme. Bu kök hücreler nelerden oluyor? Mesela bebek kordon kanından elde ediliyor. Ya da ilk süt dediğimiz Bitkisel sütlerden ya da immünglobulin dediğimiz bir hücresel defans mekanizmasını arttıracak maddelerden, moleküllerden elde edilen bu faktörler yenilenme üzerine hastalıklı bölgeye verildiğinde o bölgenin iyileşmeye başladığı ve eski fonksiyonuna kavuştuğu görülmüş.
Peki, şöyle bir soru. Çok güzel açıkladınız ama daha netleştirelim. Diyelim ki bir rahatsızlığı var. Aileden gelme kalp hastalığı ya da şeker. Bunu düzeltme şansımız olacak mı ileriki dönemlerde, yoksa ilaca bağımlı yaşama devam mı edecek?
Eğer erken safhada farkına varabilirsek ya da aileden gelen bir durumu biliyoruz ve bunun farkındayız, buna yakalanmamak üzere hayat standardımızı buna uygun düzenlersek, burada mesela uyku düzeni, burada beslenme düzeni çok önemli. Aldığımız vitamin mineral miktarı, kan değerlerimizin takibi, hekim kontrolünde longevity çalışmaları dediğimiz çalışmalar var. Vücudumuzda biriken kimyasalların vücuttan atılması, bunların kontrol edildiği bir safhada biz o hastalığa yakalanma süresini azaltıyoruz ya da hastalığa yakalanmayı engelleyebiliyoruz.
Engelli.
Ama hastalığa yakalandık, ne yapabiliriz?
Evet.
Burada tedavi bazında yeniliklerle, kök hücrelerle ve yeni nesil ilaçlarla da bu hastalıkların tedavi sürecini hızlandırmış oluyoruz.
Çok önemli hayati soruyu soruyorum. O da şu. Tabii bunların hepsi bir maliyet gerektiriyor. Şimdi şöyle diyelim. Normal geliri olan bir insan bunları yapabilme şansına sahip mi, ya da böyle bir şansa sahip değilse alternatif tedaviyle, hani çünkü çok yüklü paralar tuttuğunu biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Ha, ileride ucuzlayacaktır eminim. Bundan yani şey arttıkça, ama şu etapta çok pahalı.
Hı hı.
Alternatif konusunda da siz uzmansınız.
Hı hı.
Böyle bir şansı olabilir mi insanların bir uzman gözetiminde yapmak koşuluyla?
Tabii ki. Şimdi maalesef ki her yenilik bize bir maliyetle geliyor ve bunların temini açısından yüksek maliyetler ödenmek zorunda kalınıyor. Yeni yapılan çalışmalarda diyor ki özellikle bütün her yere bu işlerin yayılması 2030'lar civarında olacak. Çok da uzak bir süre değil. 2030 yılı için siz daha iyi bilirsiniz. Çok farklı bilim, teknoloji ve sağlık alanında çok ciddi reformlar bekleniyor.
Tehlikeli bir rakam o.
Tabii ki şu an maliyetli fakat düşük maliyetlerle de herhangi bir tedavi alırken bunu takviyelerle, vitamin ve minerallerle desteklediğimiz zaman hücresel onarımı daha hızlandırma mümkün olan bir durum var. Bu nedir? Ben şu şekilde anlatıyorum. Bitkisel takviyeler, bitkisel tedaviler, bu fitoterapiler Tek başına tedavi edici değildir. Ama herhangi bir ilaç tedavisinin yanına eklendiğinde bir bitkisel tedavi artı ilaç tedavisi 1 artı 1 2 değil 3'tür. Çünkü ilacın vücuttaki etkinliğini de bitkisel tedavilerle destekleyip hücrelerin ihtiyacı olan vitamin, mineralleri o takviyelerden verdiğiniz zaman hücre zaten ilaçla tedavi oluyor. Yanında da takviye ile birlikte bu tedaviyi, bu rejenerasyonu arttırmış oluyor. Dolayısıyla evet, tabii ki daha az maliyetlerle de bu tarz fitoterapi destekleriyle bu tedavilere ulaşmak mümkün.
Peki, o zaman şöyle bir soru soracağım. En korkulan hastalık kanser diyelim ki, hani Allah vermesin tabii, kimse yakalanmasın istiyoruz ama yakalanıyor ve çok salgın biçiminde. Şimdi kanserden dönüş büyük olasılıkla bazılarında artık çok ciddi biçimde gerçekleşiyor. Akciğer kanserin hani ağırlarından biriymiş, onda da bir dönüş sağlanmaya başlamış. Bunların hepsi yeni gelişmeler ışığında mı olacak? Yani kemoterapi hariç, o çünkü çok eleştiri alıyor, onu söyleyeyim.
Evet. Şimdi kemoterapi çok ağır bir tedavi.
Evet.
Kemoterapisiz tabii ki kanseri atlatmak çok güç. Fakat şu anda pek çok değerli onkoloğumuzun da söylediği ve uyguladığı üzere az önce bahsettiğim durum geçerli. Kemoterapi alırken aynı zamanda belirli takviyeleri aldığınız zaman, mesela takviyelere örnek vereyim, koenzim Q10 gibi. Ama bunlar tabii hastalığın çeşidine göre değişiyor. Glutatyon gibi, NAD dediğimiz bir molekül var. Şu an hücresel ömrü uzatan, mitokondri dediğimiz hücrenin enerji molekülünün içerisinde enerji üretimini arttıran. Bunu biz bir saat gibi düşünelim. Saatin içerisinde dişli çark sistemi var. O dişli çark sisteminin sorunsuz bir şekilde dönebilmesini sağlaması için minik minik araya eklememiz gereken küçük yağlama gibi düşünelim. Moleküller var. Biz kemoterapilerle birlikte çok değerli onkologlarımız aynı zamanda takviye tedavilerde verip kemoterapinin efektini arttırıp aynı zamanda vücuttaki yan etkilerini azaltabiliyorlar. Ama şu safhada şunu demek yanlış olur. Kemoterapi yapmayalım da bu tedavilerle devam edelim. Şu anda böyle bir veri yok. Ama kemoterapilerin vücuttaki verdiği hasarı çok çok azaltan takviye destek tedaviler de var.
Anlıyorum. Çok hassas bir konu olduğunu da biliyorum kemoterapinin. Çünkü bu bir sektör ve dünyanın en karlı sektörlerinden biri olduğunda ben belirteyim bir eleştiri olarak. Siz söyleyemiyorsunuz, ben söyleyeyim. Son bir sorum var programı kapatmadan evvel. Narsizm çok ilginç, güzellikle çok bağlantılı bir şey. Yani güzellik algısı narsizmle birlikte böyle gündeme çok bomba gibi düşürüldü. Dünyanın merkezinde sen varsın, sen en güzelsin, sen en şeysin. Şimdi bunun size yansıması da var. Siz her konuda işlem yaptığınız için Ve dolayısıyla buna katılıyor musunuz bilmiyorum. Güzellik algısı aynı zamanda narsizmi tetikledi mi? Size gelen, yani şöyle gözlemci olarak soruyorum. Çünkü ben bir gözlemci olarak bunu fark ettim. Narsizmi müthiş biçimde tetikledi bu güzellik algısı.
Hı hı.
Bu da abartıya doğru gidiyor ve maalesef insan ilişkileriyle birlikte aile yapısını da çok bozdu.
Kesinlikle.
Siz ne diyorsunuz? Yani güzellik algısında ne yapılmalı? Abartmayalım.
Hiçbir şeyin abartısı doğru değildir. Her şeyin abartısı insana negatif geri bildirimler şeklinde döner. Şu an günümüzdeki güzellik algısı da bu negatif etkilerden nasipleniyor. Tabii ki doğala en yakın olan, insanın görüntüsünü, fenotipini değiştirmeyen, yani bir Haluk Bey olarak başladığınız bir güzellik çalışmasında bir Ahmet Bey olarak çıkmamanız lazım. Haluk Bey'in daha genç, daha dinç versiyonuna ulaşmanız lazım.
Evet.
Bu sizin aynaya baktığınızdaki bedensel algınızı, psikolojik algınızı da, motivasyonunuzu da yükseltecek bir durumdur. Ama Haluk Bey olarak başlayıp Ahmet Beylere doğru ilerlediğinizde ve sağa sola baktığınızda her yerde Ahmet Bey'i gördüğünüzde bu negatif bir etki diyebiliriz ve artık ben son 4-5 yıldır bu algının kırıldığını düşünüyorum açıkçası.
Çıkarsın. Evet. Kırıldı.
Kırıldı, insanlar bu yanlışın farkına vardı ve herkes artık işte Ahmet Bey olarak değil ya da Ayşe Hanım olarak değil, kendilerinin daha dinç, daha genç versiyonu olmak üzere çalışmalar yapıyor ve güzellik sadece yüz algısında değil aslında.
Ya da Ayşe Hanım olarak değil.
Güzellik sektörü de bence şu şekilde bir yola evriliyor. Hücresel sağlıktan başlıyor ve bu hücresel sağlık cildinize, bedeninize, yağ oranınıza ve kilonuza yansıdığında, yani bütüncül olarak güzel ve sağlıklı hissettiğiniz zaman durum tamamen stabilize oluyor diyebiliriz.
Ya bu beni mutlu etti açıklamanız. Sevindim çünkü hep aynı yüzleri görmekten özellikle hanımlarda da çok oluyor. Yani üzgünüm söylüyorum.
Evet,
Yani dudak bölgesi, yüz bölgesi yayılmış böyle tepsi gibi şeyler.
maalesef.
Evet, en azından mutlu oldum. Çünkü hanımlar açısından da kötü bir şey olduğunu düşünüyordum.
Katılıyorum.
Biz olalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere Haluk Beyciğim.
İnşallah. Yayınlarımız inşallah devam edecek gibi. Arkadaşlar görüşürüz. Size faydalı olduğunu düşündüğüm bir yayın yaptım. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Çok yoğun olmasına rağmen zaman ayırdı. Kendisi Şile'dedir Selma Hanım. Onu da belirteyim. Hoşça kalın.